كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتؤمنون بالله.
Önümüzdeki hafta inşallah 3 aylar başlıyor. Ayın 13'ünde inşallah Recep'in biri. Ayın 9'unda yani haftaya salı akşamı inşallah Recep ayının sohbetini yapacağız. Çünkü önden yapalım ki ona göre hazırlık olsun. Ayın 9'u salı akşamı YouTube'dan inşallah canlı yayın açacağız. Yani YouTube'dan canlı yayın açmayı düşünüyorum. İnşallah salı akşamları da bundan sonra salı akşamları da direkt YouTube'dan canlı yayın açmayı düşünüyoruz. İnşallah daha hayırlı olur. Haftaya salı Recep'in sohbetini kaçırmayın. Niye? Şimdi Recep'in birinci günü bu sohbeti yapsak yapılacak ameller var. Birinci gün yapılacak ameller var, yetişmez. Biz öncesinden yapacağız ki ona göre hazırlık yapalım. Ben şimdi kalkıp da Recep'in birinci günü akşamı sohbet yapıp da Recep'in birinci günü oruç tutma sevabı desem hiçbir işe yaramaz. Çünkü o gün senin oruçlu olman lazım. Recep'in birinde, Recep'in 13'ü, 14'ü, 15'i ve sonu en faziletleri. İnşallah detaylı sohbet yapacağız. Arada tutulacak oruçlar da var. Yapılacak zikirler var, ibadetler var, namazlar var, ameller var. 3 aylar başlıyor. 3 aylarda kendimizi Allah Celle Celaluhu'ya adarsak korona ortadan kalkacak Allah'ın izniyle. Biz günahlara devam edersek, bak mutasyonlu 3 tane geçen hafta mutasyonlu çıktı. 2 tanesi bilmem Şili mi Brezilya mı her neyse. Bir tanesi Güney Afrika mı ne her neyse önemli değil o. 3 tane mutasyonlu vaka çıktı. Mutasyon en kötüsü. Sıkıntı. İnşallah ayın 9'unda salı akşamı inşallah tam sohbet yapacağız. Ondan sonra parça parça inşallah sohbetleri böleceğiz. En can alıcı noktaları Instagram'a yükleyeceğiz. Yani çalışacağız Allah'ın izniyle. Birileri amel yapsın. Şunu da arada hatırlatalım. Biz inşallah bu sohbeti yapacağız. Buradan 2 kişi, 3 kişi, 5 kişi her neyse bizim söylediklerimizle amel ederse o sevabı biz de alacağız inşallah. Ama buradan duyduklarınızı birilerine anlatırsanız o anlattığınız kişiler de amel ederse oradan da sevap var. He, onu anlatamıyor mu kardeşim? Ben de konuşma yeteneği yok mu diyorsun? Ne yapacaksın? Paylaş diye bir tuş var. Paylaş tuşuna basacaksın. WhatsApp durumuna koyacaksın. Allah Celle Celaluhu'nun izniyle senin WhatsApp durumunda bunu 100 kişi mi gördü? 10 kişi oruç tuttu. Sen Recep'in birinde 11 gün oruç tutmuş gibi sevap yazacak sana inşallah. Bak bedava ya. Bir gün oruç tutacaksın. Kaç kişiye başlatırsan. Ama fazla paylaştım ben de kazanayım, anladın mı? Çünkü bende günah çok. Yani duydun mu? Ha, hadi bakalım. İnşallah unutmayın. Salı günü Recep'in sohbeti var. Recep ayının <clears throat> 13'ünde de inşallah oruçlu olacağız. 13'ü cumartesiye geliyor, daha iyi olur. Yatarsınız akşama kadar.